Merhabalar arkadaşlar, bayanlar ve baylar. Ben Ozan Kurtbay. Arkadaşlar bilginiz olsun diye söyledim. Ee, Ay şu anda Boğa burcuna geçiş yaptı ve iki iki buçuk günlük süreç zarfı içerisinde Boğa burcunda kalacak. Güneş de İkizler burcu, e, şey Yengeç burcundan Aslan burcuna geçecek. E, yeni ay gelecek ama bu iki iki buçuk günlük süre zarfı içerisinde hala da İkizler burcunda olacağız. Yengeç burcunda olacağız pardon. Yengeç burcunda olacağız. Ve önümüzdeki iki iki buçuk günlük süreç içerisinde Güneş Yengeç'te, duyguların ağır bastığı yerde ve Ay da Boğa burcunda olduğu sürece akış boğa şeklinde ilerleyecek. Güzellik, konfor, estetik, güzelliğimizle ilgili alışverişler, tenselliğin ön plana çıkacağı bir süreç, ilaveten parayla alışveriş ile ilgili durumlar söz konusu olacak. Akış bunu gerektiriyor. Hatta ve hatta Güneş dört numaralı evde Yengeç burcunda olduğu için güvenliğimize dayalı, dört numaralı eve dayalı, anneye dayalı, kadınlara dayalı bir akış olacak. Kadınların güzelliği, kadınların güvenliği, kadınların estetiği, hatta haneyle ilgili alışverişler yapmak istiyorsanız, estetiğinizle ve güzelliğinizle ilgili alışverişler yapmak istiyorsanız veya bununla ilgili fikirleriniz varsa bu iki, iki buçuk günlük süreç e, içerisinde bu akış bunu tamamen destekliyor arkadaşlar. O yüzden ticari bir hamle yapacaksanız boğa çok güzel e, ay- ayak uydurur. E, hanenizle ilgili alışveriş yapacaksanız, güzelliğinizle ilgili alışveriş yapacaksanız abartmamak kaydıyla <laughs> çünkü boğa abartır, bol bol yemek yenmesini sağlar. Achtung! Önümüzdeki iki, iki buçuk günlük süreç içerisinde bunu iyi değerlendirmekte fayda var. Niye abartmamak kaydıyla diyorum? Çünkü Jüpiter de Yengeç burcunda gitgide oraya şey yapar. Sonra dersin ki ben bu aldığım kiloları nasıl vereceğim? Niye? Çok yiyesim geldi. Gelir. E, Jüpiter yengeçteyse gelir tabii ki. Bir de Ay boğadaysa double gelir. Double gelir. O yüzden bu akışın getirdiklerini, yani öyle bir akış zaten bunu getirecek ama senin niyetin varsa şu akış içerisindeyken yap. Şu iki, iki buçuk günlük e, süreç içerisindeyken yap. Mayday, mayday. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.